Burada e, aramızdaki tek hanımefendiye son e, son oraya size geldim ama aslında merak da ediyorum yani e-sporda kadınların durumu nedir? Kadınların bu olaya ilgisi nedir? E, kadın oyuncuların durumu nedir? Yani e, yine bu futbol gibi daha çok erkek ağırlıklı bir durum mu e-spor sizce? Çünkü masada şu an öyle gözüküyor. Ben biraz <laughs> size bunu sormak istiyorum. Yani hem sunucusunu yapmış, sunuculuğunu yaptınız, hem siz de bir gamersınız bildiğim kadarıyla. Hem de menajersiniz. Nasıl görüyorsunuz kadınların durumunu e-sporda?
Yani raporlara baktığınız zaman yurt dışında, yani globalde izleyici kitlesi yüzde yetmiş beşe yakın erkek gözüküyor. Yüzde yirmi beşlik bir kitle kadın gözüküyor.
Hı. Hı.
Oyuncu, yani oyun tarafında daha farklı durum aslında ama şöyle mesela ben de oyuncu olduğum için ben de hep online oyun oynuyordum.
Hı hı.
Ben hiçbir zaman hiçbir online oyunda kız olduğumu söylemedim. E, Türklerle oynadığım bir serverda. <laughs> Hep böyle işte Fatih on üç, Fatih yirmi beş falan böyle nickler alırsınız.
Fatih
Öyle bir şey yap.
Fatih on üç ne ya?
Yoksa, <laughs> yoksa mümkün değil.
Hayır, niye on üç? Çok iyi.
Yani biz kelimelikte bile mesaj atan bir e, serverlara sahip olduğumuz için böyle bir şey yazıp da kusura bakmayın falan diyorlar. Ama biz de erkek gibi oynuyoruz. Rakamlara o yüzden çok güvenemiyorum. Hani kadın oyuncuların şeysine kadar ama e, oyun...
Hı.
Ben şimdi futboldan geldiğim için orada da hep aynı şey oluyor. Burası erkek dünyası değil mi? Hani senin burada ne işin var diye. Böyle bir şey değil işte.
Hı.
Biraz önce Kaan abinin bahsettiği gibi insanların...
Futbolda ne yapıyordunuz?
Ben esas futbol kökenliyim zaten.
Hı hı.
Galatasaray'da çalıştım iki sene Adnan Polat döneminde.
Hı hı.
Sonra Bursaspor ve Göztepe'nin başkanlarına danışmanlık yaptım.
Yönetimde çalıştınız. Hı hı. Süper.
FIFA'da yüksek lisans yaptım spor yönetimi üstüne. Ondan sonra sunucu oldum e-sporda.
Müthiş.
<laughs> Çünkü tezimi e-spor üzerine yazdım.
Müthiş. O yüzden o kıyası çok iyi yaparsınız. Yani e, futboldaki o dünyayla, erkek hegemonyasında olan dünyayla şu anki e-sporun kıyasladığınız zaman ne oluyor yani?
Yani benzer ama bu konu biraz karışık aslında. Mesela futboldakinden farklı bir durum var e-sporda. Çünkü biz e-spor hep meritokrasiye dayanıyor diyoruz. Biz hepimiz aynı serverlarda oynuyoruz. Eğer kadınlar da yeteri kadar, hani kız oyuncular da yeteri kadar vakit ayırıp da başarılı olurlarsa onlar da aynı hani profesyonel olmak için çıkmaları gereken bir seviye var. Oraya çıkıp onlar da profesyonel olabilirler. Peki niye yok diyoruz? Hani eşit şartlar altında varken niye kadın profesyonel çıkartamıyoruz diye bir bakış açısı var. Bir yandan da sadece kadınların katıldığı turnuvalar ve kadın takımları var.
Hı.
Bunun da aslında pozitif ayrımcılık olduğunu da iddia edenler var.
Hı hı.
Karışık yani. Aynı futboldan bir farkı yok yani.
Yine orada bir mücadele var. Ya şu an ben mesela e, P U B G oynarken şimdi en başta klasik giriyorduk P U B G'de. E, oynuyoruz falan filan, yine orada en sevdiğim şey dört kişi takım girip o dört kişi aranda konuşmak, arkadaşlarınla evde falan, Oğuzhan'la İbrahim'le falan da oynuyoruz biz yani, öyle üç adam orada da var yani. <laughs> Oynuyoruz filan. Ee, ondan sonra ben orada vakit geçirince e, kız arkadaşımla ayrı düştük. Şimdi bu sefer yani bu nedir falan diye hemen o da girdi ve şimdi benden çok daha iyi oynuyor. Yani o bomba atışı, arkasından koşuşu, taraması falan çok iyi oynuyor.
O yaştandır ha.
Ve şu an gerçekten çok iyi. Ve e, mesela ikimiz giriyoruz oyuna. İşte Oğuzhan'la Yağmur da giriyor. Böyle bir çift aktivitesi. Double date yapıyoruz P U B G'de bile.
Ne güzel işte.
<laughs> Ee, iş, ve mesela diğer mesela ikili girdiğimizde, diğer tanımadığımız ikiliyle girdiğimizde genelde kadın P U B G'de çok var mesela.
Buraya atlayalım diye.
Gerçekten kadınların ilgi... Ya ilişkilerini kurtarmak istiyor herkes.
<laughs> ya, ya da gerçekten kadınların ilgisi de bu konuya çok arttı. Yani onu tam anlayamadım.
Mobil oyunlarda. Ya mobil oyunlarda biraz daha fazla
Mobil, evet.
Mobil için konuşuyorum değil mi ben?
aslında. Evet.
Evet.
Şöyle sonuçta e, özellikle el göz, el göz koordinasyonu, odaklanma vesaire gibi konularda erkeklerin bir takım avantajları var.
Hı.
Kas avantajları. Fakat bu kadar da açık değil. Mesela geleneksel sporlardan, geleneksel sporda futbol veya basketbolda kadınla erkeğin aynı anda müsaade etmesini bekleyemezsin. Ama burada aslında biraz daha yakın. Hatta e, e-sporun atası diye kabul edilebilecek olan StarCraft ki ilk uluslararası turnuvaların olduğu ve ilk e, bir oyunun geniş kitleler tarafından takip edildiği StarCraft'tır.
Hı hı.
En son StarCraft şampiyonu bir kadın.
Hı.
Scarlett isimli bir kadın ve bütün erkekler, o bütün Koreliler, Amerikalı bir kadın. Genelde burada Asyalılar çok daha iyidir çünkü onların da genetik bazı avantajları var.
Hı.
Ee, tekrar eden hareketleri yapmakta çok daha avantajlı. Okçulukta falan da çok daha iyidir Asyalılar. Bütün Korelileri, bütün Çinlileri dize getirip Amerikalı bir kız, kadın şampiyon oldu StarCraft'ta.
Hı. Benim dikkatimi çekti mesela kadınlarla, yani iki kız arkadaşımız da işte Yağmur da Berfu da oynadığında şöyle bir enteresan bir tespitim var kadınların oynayışıyla ilgili. Onlar daha korkusuzca dalıyorlar. Biz erkekler oradan biri çıkabilir, daha sakin, önce bir ikili oraya gidelim, sonra şey yapalım, langur lungur gidip ya ölüyor ya öldürüyor. Yani kadınların o te- temkinli havası e, e-dünyada çok çirkin ve saldırgan ve e, bütün içi dışına çıkan bir duruma geliyor. Yani bilmiyorum, sen hangi oyun oynuyorsun sen?
Ben mesela P U B G Mobile'de bir tane turnuvaya girip ikinci oldum.
Heh.
Öbürü mesela yani
Değil mi? Sen de öyle çirkin dalan hani bütün dünyada görürsün.
ben değil de benim kardeşim korkunç. O Call of Duty oynuyor. Baya hani kamplamadan aktif bir şekilde gidiyor, bıçaklıyor, işte şey yapıyor. <laughs> Ama izliyoruz böyle hep beraber. Bakıyoruz bizim ailede var muhtemelen öyle bir şey ama var yani çok kadın oyuncu var Türkiye'de. Bir tane şey de.
Kardeşin de kız kardeşin. Ha, o da ha, çok güzel.
Aynen kız kardeşim, onu, onu da altını çizeyim.
<laughs> Hayır, böyle ayrımcılık diye değil.
<laughs> Kadınlar yani.
Ben hani sayıyı merak ettiğimden yani.